Bebeğim neden bu kadar sık hıçkırıyor?
Neden? Bebeğin midesi çok çabuk büyüyor. Böyle çok açken memeyi tutmaya çalıştığında çok hava yutuyor emerken. Mide şiştiği zaman diyaframın sinirlerine baskı yapıyor. O da hıçkırmasına sebep oluyor. Yani bebeğin gazını iyi çıkarmak lazım. İşte ıkınırken zorlanabiliyor. İşte ağlarken karın kaslarını zorlayabiliyor. O zaman da hıçkırık tutuyor. Ama iyi haber. Bizdeki kadar rahatsız edici değil. Günde 20-30 dakikaya kadar toplam hıçkırabiliyorlar farklı <laughs> zaman dilimlerinde. Ve bu doğduklarında olan bir durum değil. Henüz anne karnındayken bunu yapmaya başlıyorlar. Ne yapacağız? Ne iyi geliyor? Emzirmek diyaframın rahatlamasına olanak tanıyor. O yüzden böyle bir sorun varsa emzirmek iyi bir çözüm. Bir de böyle büyüklerden işte anneanneler, babaanneler işte ağzına birkaç damla limon damlatalım iyi gelir. Böyle bir şey yok. Su bile vermiyoruz lütfen. Yapmayın.
Teşekkürler.
Rica ederim.